Lütfen artık. Lütfen bir şey yap. Ölmekten sıkıldım.
Yapıyorum Ya.
Yavrum Yunus'u şöyle oluyor bak. Abi yine aynısı oldu.
Senin cesedini sikeceğim.
Oğlum sen sapık mısın koyayım?
Bu peki?
Ne oluyor anasını avradım siktir.
Yurt dışına falan da gidiyor.
Come get me pussy.
Necisin sen peki ablam? Mesleğin ne? Pilatesçi. Uf, wow, bir şey söyleyeyim mi size?
Devam ediyoruz. İnsanlara güzel mesajlar vermek için.
Harikasın kardeşim ya.
Yani karakteri iyi yönde kullanmaya çalışıyorum.
Vallahi tebrik ederiz. Ben de görmüyordum.
Şu bir. Şu bir.
Bu her şeye gelir var ya. Keşke biraz daha param olsa ben bu ayıklardım. on sekiz.
Bu ne amına koyayım? Cemal'e benziyor bizim.
Hekimi. Diş hekimi ben. Gözleri çok güzel ama gönderdim. Her şey tip gelir Alpay. Gözler saç çok güzel düşersin yani. Tamam yüz çok şey. Ama diğer yerlerden kurtarıyor.
Tamam geçelim Arda, evet.
Aha. Kapatıp aç bakayım.
Sonra indirilen dedim, Buna dedim.
Ya yine nasıl öldüm oğlum? Oyunu yeni açtım ya. Gözünü seveyim ha. Ne konuşuyordunuz amına koyayım?
Hiç hatırlamıyorum.
Aa Horde. Aa. seksen üç level warrior bu, yanlışlıkla vurdum abi. Abi. Refleks vurdum, yemin ediyorum refleks vurdum.
on beş Temmuz gecesi.
Mission failed. Ya inanılmaz ya. Gülüyor bir de ya.
İyi okuyacaksın abi.
Şımarıklar. Kendini bir şey sanıyorlar.
Nerede? Şeyin kumandası nerede ya? Ha, ver. Aç. Evet kızım, sıcak.
Ne oldu amına koyayım? Götür beni. Nasıl yani? Nasıl yani? Niye beni buraya attı? Şaka. Gerçekten mi ya? Gerçekten yüzecek mi şimdi sahile kadar ya? Ulan. What the fuck? Nasıl fotoğraf böyle oğlum?
Merhabalar. Hoş geldiniz beyefendi. Alan anına. Bu ayrı bir... Oo.
Tank öldü. Yunus. Yunus bana vuruyor. Onunu s- <laughs>
Sen hayatta kal ölüyor amına. <laughs>